Düşündüklerini yazıyorsun buraya. Bu da sana sonra normal böyle Kılıçına dayanamazsın ki ikisine birden.
Mesela seni hiç tanımayan biri ve hiç dövme yaptırmayan biri.
Evet.
İlk de nasıl çekinmeden, geldiğinde nasıl tasarım oluşturuyorsunuz? Berk'in piranasını besleyeceğiz. Neyle? Karidesle besliyor.
Karides besliyor.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Benim için çok stresli bir videodan herkese merhaba tüm izleyicilerime. Şu an stresli olduğum için saçma saçma konuşmalar yapabilirim. Bu videonun başını çekmedim. Aslında çekecektim. Çünkü tek başıma gittiğim, tek başıma olmam gereken bir süreçti. Hani hiçbir kameraman veyahut da hiçbir arkadaşımın olmaması gerekiyordu. Çünkü taslağı tek başıma oluşturmam gerekiyordu. Kimseden bir bilgi almamam gerekiyordu. Veyahut da yorum almamam gerekiyordu. Ondan taslağı tamamen tek başıma oluşturdum. Dövmeler nasıl oluşuyor diye sorarsanız benim dövmelerim tamamen kendi hayal gücümle olan şeyler. Mesela ilklerinden örnek vereceğim. Ondan sonra bu dövme yapıldıktan sonra bu dövmenin hikayesini anlatacağım size. Şöyle, bu dövme Harry Potter'ın Sirius Black gazetesiyle alakalı ama tamamen başlıkları Ghost'un isminden tutun şarkılar falan filan bana ait. Ondan sonra bu da kuru kafa da bana ait. Bunların hepsini anlatacağım. Ama bunların hepsi işte bir şeyden alınıp bana göre oluşturulmuş şeyler. Genelde yorumlarda PDF'ini falan istiyorlar. Ama eğer dövme yaptıracaksanız kendi hikayeniz olsun, ona göre yaptırın. Tavsiyem budur. Şimdi bana göre Türkiye'nin en iyi dövmecisiyle dövme yapmaya başlayacağız. Burası da olacak, burası da olacak. Bu dövme bizim önceki iPad sisteminden böyle hayal ettiğimiz şeyleri birleştirerek oluşan bir dövmeler bu şekilde oluşuyor. Bizim yaptığımız dövmeler. Taslak şu iPad üzerinden oluşuyor.
Bunları tişört takacağım.
Bu
Yok yok, sıkıntı.
belirlediğimiz şeyleri tamamen o iPad üzerinden yapıyoruz. Oldu veyahut da olmadı yöntemiyle. Şimdi taslak çıkacak, koluma yapıştırılacak falan filan. Devamını açarım.
Karbon getireyim mi?
Ekstra biz bu dövmeye yapay zekanın gücünü de kattık. Fakat çok bir verim alamadık ama bir şeyleri birleştirdik. Yapay zekanın o uygulamalarını biliyorsunuzdur. Onun ekstra 10 dolarlık görsel bir uygulamasını aldık. Ondan da bir şeyler kattık falan. Değişik bir şey oldu. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi yapay zekadan önceden iPad'den ne üzerinden tasarlıyorduk? Hangi program?
Discord'da Midjourney'den tasarlıyorum ben de, bir sürü şey var.
Böyle herhangi bir resmi alıp onları birleştirip tasarlıyoruz.
Oradan tasarlayabiliyorsun. Aynen. Direkt Midjourney'e.
Mesela onu uzaktan bir gösterebilir misin? Yani bizim tasarladığımız duruyor mu mesela?
Bizim tasarladığımız şu an durmuyor ama buradan mesela bu kendi sayfam ya.
Burası
Böyle düşündüklerini yazıyorsun buraya. Bu da sana sonra normal böyle yapay zekadan şeyleri çıkartıyor. Artık böyle çalışıyoruz. Hem sıfırdan başka birisinin olmayan şeyler çıkıyor.
Ondan sonra bunu yapay zekadan biraz da esinlenip yapay zekaya şey yazıyorsun, kelime yazıyorsun galiba anladığım kadarıyla.
Şöyle. Mesela ne istiyorsun böyle? Savaşçı bir kadın mı istiyorsun ya da böyle heykel mi istiyorsun? Yazıyorsun hepsini mesela. Orada böyle ona göre bir şeyler çıkıyor.
Yani şey normal hani normal ChatGPT mantığı o zaman.
İstediğin tarzda bir şeyler. Aynen, aynen, aynen.
O sana bir karakter çıkartıyor. Bunu iyi kullanabilirsen daha da iyi şey yapıyor galiba.
Tabii tabii bazıları var bayağı iyi kullanıyor da biz daha yeni geçtik işte.
Ya bu biraz da kullanmayla alakalı.
Aynen öyle.
Şimdi iPad üzerinden benim dövmemi tasarladık. Şimdi dövmeye geçiyoruz.
İyi aslında ya Batu da biraz büyük kanka. Değil mi? Tam oturuyor yanına. Okey. O alttaki şeyleri yapmayacağız ha.
Neyi?
Şuraları.
Ne olacak orası?
Oralar şurayla birleştireceğim. Ya da şurası gelecek.
Ha, aşağıda kalacak yani.
Hmm. Çünkü atı biraz yani atla kadını biraz daha küçük yaparsak bu sefer yanlarına gelmiyor. Yanlardan bitiyor.
Atın kafa nereye geliyor?
Tam burada olacak.
Doğru. O kadar önemli bir şey değil zaten de o.
Okey. Tamam o zaman. Direkt al kanka. Al al. Çünkü yanlardan falan tam oturuyor.
Şimdi yavaştan acı çekmeye geçelim. Pat! Büyük daha mı iyi oldu diyorsun?
Hı hı. Diğer türlü biraz küçük kalacaktı. En azından daha gösterişli olur şu an.
Ağda yapmamak için zor tuttum kendimi.
İyi ki yapmamışsın. Diğer türlü şey yapıyor da. Sivilce yapıyor.
Sonra iyileşince devam edeyim değil mi tekrar ağdaya?
İyileşsin biraz geçsin ama bir ay falan geçsin.
3-4 ay.
Bir ay falan geçsin yeter.
Kol içi yoksa o zaman ben bugün çok acı çekmem herhalde.
Kol içine dayanamazsın ki ikisine birden.
İşte yani kol içi daha fazla acıdır herhalde.
Hmm. İkisi bir anda olacak bir şey değil kanka onlar.
Sessizliğimin sebebi yapıştırıldığı için.
Bu bile belki şey olmaz yani. Bugün bitmeyebilir yani.
Çok merak ettim.
Bence okey.
Evet arkadaşlar, dövmenin bu kısmına kadar bilerek açmadık. Biraz heyecan vardı. Şimdi soracağım soruyu bir öncekinde sormamıştım.
Abi bekliyorum.
O insanlar durmadan bana sordu. Direkt bu soruyu kapatalım bir.
Nasıl bir?
Abi yok bence değil.
Zor bir soru mu?
Ben hatırlamıyorum. Mesela seni hiç tanımayan biri ve hiç dövme yaptırmayan biri.
Evet.
İlk de nasıl çekinmeden, geldiğinde nasıl tasarım oluşturuyorsunuz? Veyahut da o da mı seans oluyor?
Yani normal öncesinde de çağır yani çok böyle şeyse öncesinde de çağırabiliyorum. Büyük bir dövme ise mesela bu dövme gibi ise 2 gün yazıyorum mesela randevuyu. İlk gün tasarım yapıp dövmenin yarısını yapıyorum. İkinci günde dövmeyi bitiriyorum.
Mesela ilk günde tasarım olmadı.
O zaman olmadı diye bir şey olmadı ya. Şimdi şey yapmayalım da. Oldu yani hep oldu. Şu ana kadar hiç olmamazlık olmadı.
Peki
Çünkü bak hepsi yani bütün müşteriler böyle şey geliyor. Ya kafasında bir şeyle geldiği için Biz de mesela yani ona göre bir şey tasarlıyoruz. O zaman oluyor.
Kafasında bir şey olmadan gelen kişiler oluyor mu?
Konuşamadım.
Yok.
Olmaz olur mu ya? O zaman yapmıyoruz zaten. Yani o zaman yapılmıyor.
Şöyle mesela kolunda bir şey var ama etrafındaki bir şeyler eksik.
Çünkü kafasında bir şey
Ona yardım ediyor musun?
diyorum.
Fikirde bulunuyor musun yani?
Yani genel olarak dövmede de şeyde de fikir olarak da bulunuyorum. Sıkıntı olmuyor ondan.
Tamam, okey.
Yani çekinmeden yazabilirler, gelebilirler.
Çekinmelerine gerek yok yani. Peki mesela atıyorum sana nereden ulaşabilirler?
Instagram Ayberkçi.
Direkt Instagram.
Orada e-posta var. Mail atarlarsa daha sağlıklı olur.
Tüm kolu kaplayacak biri ne kadar zamanla ayırması lazım sana? Adam yurt dışına çıkacak, yurt dışında işleri var.
Ha, öyle kapladığımız oldu. Kaç gün yeterli? Çok mu acelesi var?
Şöyle bir gidiyor, 1,5 sene gelmiyor adam.
Yoksa az mı acelesi var? Yok yani şey hemen çıkması mı gerekiyor? Ya zaten şöyle bir şey.
Şöyle
Yani 4 gün üst üste yaparsak biter ama dayanamıyorlar ya. Yani ben de olsam ben de dayanamam ama
ama bitebilir de yani.
biter. Ya bir şekilde çok zorsa sağlıklı bir şey değil ama biter yani.
Kişiden kişiye göre değişebilen bir şey.
Bir dahaki geldiğinde en kötü üstünden tekrardan rutuş atarız. Ama biter.
Aynen.
Böyle alacağım.
Tamam.
Ayberk'in sadece sırtı çıkacak. Sen normal sohbetini devam ettirebilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi Ayberk'in piranasını besleyeceğiz. Neyle? Karidesle besliyor.
Karides besliyoruz. Al sen besle hatta.
Tamam.
Ya da <laughs> al al.
Şuradan salıyorum direkt.
At. Gönder.
Şimdi biraz yakınlaşabiliriz. Direkt yok ediyor zaten.
Hı. Tok bir de. Tok olmasına rağmen böyle.
Hareketlendirebilir misin?
Şu an yeni yemek yedi. Keşke daha önceden söyleseydim.
Sıkıntı mı oluyor onlarda? Bu arada köpekte oluyor.
Ya kusma şeyi oluyor. Aynısı işte.
Ha, aynen.
Aynı hayvanların hepsinde aynı. Kalsın burada.
Şey, berber var ya.
Önce bir güzel bir tokat yapmam. Tamam.
Tokatçı var bak. Başlattı mı?
Şimdi evet. Şimdi dövmenin son halini göstereceğim. Biraz halsizim. Öldüm çünkü. Ama şu an dövme biraz kızarık. Değil mi?
Aynen.
Son halini merak ediyorsanız iyileşmiş halini Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
3-4 gün.
Tamam.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir dövme yapmak istiyorsanız Ayberk'e zaten yazarsınız. Dövmenin de iyileşmiş halini merak ediyorsanız Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Zaten aşağı koyarım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.